Evet çocuklar, bölme işlemi problemleri çözüyoruz. Birinci sorudan başlayalım. Duru Hanım yirmi dokuz cevizin iki tanesini kendisine ayırıp kalan cevizleri üç çocuğuna eşit olarak paylaştırıyor. Her bir çocuğuna kaçar ceviz düşer diyor soruda. Şimdi verilenlere bakalım. Toplam kaç cevizimiz var? yirmi dokuz. yirmi dokuz cevizi paylaştıracak ama hepsini paylaştırıyor mu? Hayır. Önce bir kendine ayırıyor. Kaç tane kendine ayırıyor? İki tanesini kendine ayırıyor. Kalanı çocuğuna, üç çocuğuna eşit olarak paylaştırıyor. Peki kendisine ayırdıktan sonra kaç kalacak? Önce onu bulmak lazım. İki tanesini kendine ayırırsa öncelikle ikiyi çıkartmamız lazım ki kendine ayırdıktan sonra kalan cevizi bulalım. yirmi dokuzdan ikiyi çıkartırsak yirmi yedi kalıyor. Demek ki yirmi yediyi üç çocuğuna eşit olarak paylaştıracak. yirmi yediyi de üçe bölersek her bir çocuğuna kaçar ceviz düştüğünü bulabiliriz. yirmi yediyi üçe bölersek dokuz defa. üç kere dokuz yirmi yedi. Çıkartıyorum sıfır sıfır. Cevabımız kaçmış? dokuzmuş. üç çocuğa dokuzar tane paylaştırıyor. dokuz, on sekiz, yirmi yedi. iki tane de kendisine ayırmıştı. yirmi yedi iki daha yirmi dokuz. Gördüğünüz gibi sağlamasını da yaptık. Cevabımız kaçmış? dokuzmuş. Evet, ikinci soruyla devam edelim. Önce okuyalım. üç yüz yetmiş iki litre süt altı litrelik bidonlara doldurulup satılacaktır. Bu iş için kaç bidona ihtiyaç vardır? Şimdi toplam sütümüz ne kadar? üç yüz yetmiş iki. Bu üç yüz yetmiş ikiyi altı litrelik bidonlara dolduracağız ama kaç tane bidon lazım onu bilmiyoruz. Onu bulmak için ne yapacağız? Böleceğiz. Ee, daha önce de söylemiştik. Eğer bir paylaştırma, bölüştürme işlemi işi varsa biz bölme işlemi yapıyoruz diye. üç yüz yetmiş ikiyi altıya böleceğiz ki kaç bidona ihtiyacımız var onu bulalım. üç yüz yetmiş ikiyi altıya bölmek için en büyük basamak yüzler basamağı. Yüzler basamağından başlıyorum. üçte altı var mı? Tabii ki yok. otuz yedide altı var. otuz yedide altı, altı defa. altı kere altı otuz altı. yediden altı çıktı bir kaldı. üçten üç çıktı sıfır kaldı. Bu ikiyi aşağı yazıyorum. on iki oldu. on ikide altı iki defa. iki kere altı on iki. on ikiden on ikiyi çıkartıyorum. sıfır. Cevabımız kaçmış? altmış ikiymiş. Demek ki altmış iki bidona ihtiyacımız varmış. Evet çocuklar, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Soruyu okuyorum. Bir çiftlikteki inek ve tavukların ayak sayıları toplamı üç yüz on ikidir. Çiftlikte altmış sekiz tavuk olduğuna göre kaç tane inek vardır? Bu hayvanların ayak sayıları daha önce de çözdüğümüz sorulardan. Şimdi bunu, e, hatırlamamız gereken şu ki e, inekte dört ayak var biliyoruz. Tavukta da iki ayak var biliyoruz. Şimdi toplam ayak sayısı, bu ayakların toplamı sayısı üç yüz on ikiymiş. Ee, Bize başka verilen bir bilgi daha var ki çiftlikte altmış sekiz tane tavuk varmış. Şimdi altmış sekiz tavuk. Şuraya üç yüz on iki yazayım. altmış sekiz tavuk var ise altmış sekiz tavuğun kaç ayağı vardır? Öncelikle onu bulalım. Bir tavukta iki, iki ayak olduğuna göre altmış sekizi ben iki ile çarparsam eğer tavukların ayak sayısını bulabilirim. iki kere sekiz on altı, elde var bir. altı kere iki on iki, bir de elde on üç. yüz otuz altı buldum. Peki bu yüz otuz altı ne? Tavukların ayak sayısı. Peki yüz otuz altı tavukların ayak sayısı ise bu ayakların toplamı da üç yüz on iki ise üç yüz on iki toplam ayak sayısından tavukları çıkartırsam ineklerin ayak sayısını bulabilir miyim? Tabii ki bulabilirim. Tekrar söylüyorum. Toplam ayak sayısından tavukların ayak sayısını çıkartırsam ineklerin ayak sayısını bulabilirim. Bulalım. Nasıl yapacağız? üç yüz on ikiden yüz otuz altıyı çıkartacağız. Çıkartalım. ikiden altı çıkmaz. bir onlu kaldık. on iki oldu. on ikiden altı çıktı. altı kaldı. Burada kaldı sıfır. sıfırdan üç çıkmaz. bir onlu kaldık. on oldu. ondan üç çıktı. yedi kaldı. Burada kaldı iki. ikiden bir çıktı. bir kaldı. yüz yetmiş altı. Ne bu? Bulduğumuz yüz yetmiş altı. İneklerin ayak sayısı. Peki ben cevabı buldum mu? Hayır, daha bulmadım. Çünkü bana soruda ineklerin ayak sayısını sormuyor. Kaç inek vardır diye soruyor. Bu yüz yetmiş altı ineklerin sayısı değil. İneklerin ayak sayısıydı. Biz biliyoruz ki bir inekte dört ayak var. O yüzden bu toplam ayak sayısını dörde bölersem ben eğer e, ineklerin kaç inek olduğunu bulabilirim. yüz yetmiş altıyı dörde böleceğim. Bölelim. Bunu da şurada bölelim. yüz yetmiş altıyı dörde bölüyorum. Niçin dörde bölüyorum? Çünkü ben biliyorum ki bir inekte dört ayak var. O yüzden dörde bölüyorum. birde yedi yok. on yedide dört. dört defa dört kere dört on altı. yediden altı çıktı bir kaldı. birden bir çıktı sıfır kaldı. altıyı aşağı yazıyorum. on altı oldu. on altıda dört. dört defa dört kere dört on altı. sıfır sıfır. Kaç buldum? kırk dört. Şimdi bulduğum bu sayı ne? İşte sorudaki cevabımız aslında inek vardır diyor. Kaç inek vardır diyor. İşte bulduğumuz kırk dört inek vardır. Cevabımız kırk dört olacak.
Evet, dördüncü sorumuza devam ediyoruz. dokuz katı beş yüz altmış yedi olan sayının yedi katı kaçtır diye soruyor soruda. Şimdi biz biliyoruz ki katı dediğimiz zaman çarpıyorduk. Ama burada dikkat etmemiz şey şu ki dokuz katı beş yüz altmış yediymiş. Yani dokuz ile beş yüz altmış yediyi çarpın demiyor bizden. Aslında bilmediğimiz bir sayı var ve biz onu bulmaya çalışıyoruz. Hangi sayının dokuz katı beş yüz altmış yedidir? Onu bulacağız. Bakın soruyu bir daha okuyorum. dokuz katı beş yüz altmış yedi olan sayı diyor. dokuz katı beş yüz altmış yedi olan sayı. Yani hangi sayıyı ben dokuz ile çarparsam beş yüz altmış yedi yapar. Onu bulmaya çalışacağım. Biz biliyoruz ki çarpma işleminin tersi bölme, bölmenin tersi çarpmaydı. Yani, e, ben bu çarpanı, birinci çarpanı bulabilmem için, e, beş yüz altmış yediyi dokuza bölmem lazım ki buradaki birinci çarpanı bulabileyim. Deneyelim bakalım. beş yüz altmış yediyi dokuza böleceğiz. beş yüz altmış yediyi dokuza bölüyoruz. beşte dokuz tabii ki yok. elli altıda dokuz. elli altıda dokuz altı defa altı kere dokuz elli dört. altıdan dört çıktı. iki kaldı. beşten beş çıktı. sıfır kaldı. yediyi aşağı yazıyorum. yirmi yedi oldu. yirmi yedide dokuz var mı? Var. Kaç defa? üç defa. üç kere dokuz yirmi yedi. sıfır sıfır. altmış üç buldum. Peki altmış üç benim cevabım mı? Hayır. Peki benim bulduğum altmış üç ne? Bakın şurası. dokuz katı beş yüz altmış yedi olan sayım kaçmış? altmış üçmüş. Demek ki ben altmış üçü dokuzla çarparsam eğer beş yüz altmış yedi bulurmuşum. Nasıl yaptım? beş yüz altmış yediyi dokuza böldüm. Çarpmanın tersi bölme olduğu için beş yüz altmış yediyi dokuza böldüm, altmış üçü buldum. Ama cevap altmış üç değil demiştik. Çünkü neden? Soru bize onu sormuyor. Ee, bu sayının yedi katını soruyor bir de. Demek ki ben altmış üç ile bir daha yediyi çarpacağım. Çünkü soru da onu soruyor bize. altmış üç ile yediyi çarparsam üç kere yedi yirmi bir, elde var iki, altı kere yedi kırk iki, iki de elde kırk dört. Kontrol edelim. üç kere yedi yirmi bir, yirmi birin bir elde var iki, altı kere yedi kırk iki, iki de elde kırk dört. Demek ki cevabımız kaçmış? dört yüz kırk birmiş. Evet çocuklar, beşinci soruyla devam ediyoruz. Okuyalım. Bir bölme işleminde bölüm üç yüz yirmi dokuz, bölen yedi ve kalan dörttür. Bölünen sayı kaçtır? Kısaca bölme işlemi terimlerinin yerlerini bir hatırlayalım. Bizim böldüğümüz sayı bölünendi. Hangi sayıya bölüyorduk? Bölene bölüyorduk.
Bulduğumuz cevap bölümdü. Eğer varsa da o da kalandı. Şimdi bunları yerlerine bir yerleştirelim. Hangi sayıyı nereye koyacağız bir bakalım. Bölüm üç yüz yirmi dokuzmuş. Demek ki burası üç yüz yirmi dokuz. Bölen yediymiş. Kalan da dörtmüş. Bizden ne isteniyor? Bölüneni soruyor. Yani burayı soruyor. Şimdi çocuklar biz bölüneni bulmak için ne yapıyorduk? Alt komşu ile üst komşuyu çarpıyorduk. Varsa kalan onu da üzerine ilave ediyorduk. Yani topluyorduk. Alt komşuyla üst komşu dediğimiz bölenle bölüm. Bunları birbiriyle çarpıyoruz. Sonra da kalan olan dördümüzü ilave ediyoruz. üç yüz yirmi dokuzda yediyi bir çarpalım. yedi kere dokuz altmış üç. altmış üçün üçü elde var altı. iki kere yedi on dört. altı daha yirmi. Elde var iki. üç kere yedi yirmi bir. iki de elde yirmi üç. Kontrol edelim. yedi kere dokuz altmış üç. altmış üçün üçü elde var altı. iki kere yedi on dört. altı daha yirmi elde var iki. üç kere yedi yirmi bir. iki daha elde, elde yirmi üç. iki bin üç yüz üç bulduk. Bitti mi? Bitmedi. Çünkü bir de kalanımız vardı. Kalan kaçmış? dörtmüş. Bu kalanı da üzerine ilave edecektik. iki bin üç yüz üçün dört ile topluyorum. dört üç daha yedi. sıfır üç iki. Kaç buldum? iki bin üç yüz yedi. Peki bu iki bin üç yüz yedi ne? Bölünen. Zaten soruda da bizden bunu istiyordu. Cevabımız iki bin üç yüz yedi.